Evet arkadaşlar, bir diğer hesabımıza geçiş yapmış bulunmaktayız. Yine çer çöp ne varsa üşenmemiş göndermiş. Kötülerden başlayalım. Ama 3 tanesi iyi gibi duruyordu, bakalım. O üçünde ne çıkacak?
Ya
Muharebe Spectra nedir abi? Allah.
hep de böyle şeyleri gönderiyor.
Hep Battle Pass yani. Bakalım. Oo. Buna sözüm yok. Oni Phantom bedavaya gelmiş.
Ne kaça?
941 VP. Şey bile, savaş bileti bile bundan pahalı.
Doğru. Vallahi ben.
Anam, Yitik operatör de çok ucuza gelmiş. 923 VP. <laughs> Abi bu main char olsa hepsini alırım.
Hangi şey bu?
Yitik klasik gelmiş 1172'ye.
Hangisi bu?
Bu yan char.
He.
Yallah lobiye. Güzel ama bunları bir değerlendirmemiz lazım. Alınabilirler. Bir diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz. Sırada 3. hesabımızın gece pazarını açıyoruz. Mavilerden başlayalım yine. Evet.
Yok ya bu.
Battle Pass. Maviler zaten hep Battle Pass oluyor abi. Şöyle. Of. Abi sana bir şey diyeyim mi? Bildiğin bedava dağıtıyor bak. Şuna baksana, Ion Vandal.
Phantom mu lan?
Ion Vandal 994 VP.
Özel harekat o.
Özel Harekat Phantom 1048 VP. Cesur Yürek Ares 941 VP.
Hangi hesabı?
Güvenlik olan işte bu. Şekke ben Cavla.
Ananı avradını.
<clears throat> Şakasız yani, bedava dağıtıyor.
Ana açmadım bir tanesini.
Neyi açmadım?
Açmadım birini.
Ha, bıçağı açmadım.
Tövbe ne diyeyim?
Bıçağı unuttum. Dur, heyecanlandım. Ne yapayım abi? Ananıyım.
Ananı avradını sik.
Asil mi?
Ananı avradını sik.
2308. Sana bir şey diyeyim mi?
Bana gelmedi değil mi bıçak? Bende bir sikim yok değil mi? Senin amına koyayım.
Sende bıçak var da.
Şu bana gelmiyor ama.
Şey, Sihirpunk çakı geldi sana.
Şu bana gelmez işte.
Gelmez bu çünkü main hesap değil. <laughs> Main için diğer main hesabı açacağız. Onda da bir şey yok. Onu gerçi bıçağını açmış arkadaş. Bugün girmiş oynamış. Bakacağız.
Diğer hesapta görüşürüz arkadaşlar. Yok. Dördüncü hesabımızın mağazasına bakalım. Abi mağazalar falan çok iyi ya.
Bu hangisi?
Bu benim main hesap.
Ya.
Şuna bakar mısın?
Bana ne gelmiş?
Şu Evori'nin bıçağı da çok iyi. Keşke o gelse. Dediğim gibi ya, Radiant Grizzly'nin beyzbolu gelmiş baksana. <clears throat> Geri kalan 4 tanesi Battle Pass. Bir tane düzgün silah var.
Allah Allah.
Şu Battle Pass'leri hızlıca bir açayım. Moralim çok bozuldu.
Püh, Allah seni kahretsin.
<laughs> Minima.
Bak bunu her yerde
<clears throat> Minima Marshall da her videoda var he.
püh.
Allah seni ne diyeyim la. Şuna bir bak.
Hiç mi değeri kıymet yok.
Hiç yüzünde kızarmıyor la Valorant'la.
Ben anlamadım.
Vallahi. Neyse arkadaşlar. Bu gece pazarda böyle geçti.
Yoruma sövün la, yoruma sövün. Şu Riyad'a bir sövün la.
Bakalım ne geldi. Bir dahaki gece pazarında ne gelecek başımıza he?
Sik gelir, başka ne gelecek ama.